Merhaba arkadaşlar. Ben belki bazı kanallarda görmüşsünüzdür. Ben ilk bölümü geçmiyorum biliyorum. Hiçbir yere uğramadan basacağız, gideceğiz. Oh jolly. Acıdı ama. Biraz. Neyse. Bas kardeş. Hop. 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 Yani hem geçmeyi göreceksiniz oyunu, hem de yani zaten yayınlanmışı var da bunun geçilmiş şekilde geçemedik. Yapma abi ya. Yapma abi ya. Zaten bunun trollerini hepiniz biliyorsunuzdur. Abicim ha. Tamam, böyleydi doğru. Geç şuraya şöyle. Ya nasıl oluyor? Ya nasıl geçiyordum ben bunu ya? Ha tamam. Çözdüm şimdi. İnşallah yani. Hadi ya Allah bismillah. Oo. Arada böyle basit oyunlar da oynarım. Yani. Oo şöyle. Hadi gel, gelsene, hadi gelsene. Hop hop hop. Geçtik. Hop. Hmm. İkinci bölüm oynayalım. Dal abicim. Dal yani, dal. Direktmen dal. Yukarıdandır büyük ihtimalle o zaman. Heh. Bu bölüm nasıl acaba ya? Şuradan şuna vur. Şuradan geç şuraya. Heh. Geçtim.
Ya nasıl ya? Allah'ım ya, sen troll ne? Avucu. Kapatacağım ama yeter bak. Bu ne? Hadi bu sefer geçeceğim. Aa, ah, tamam. Ya of. Abicim yedi sekiz kere öldür mü ya? Oyunu bilmeme rağmen sekiz kere öldüm. Bu nasıl bir oyundur? Ya of, oyunu dokuz kere öldüm. Hop. Hop. Ya of. Bekleyeceğim bundan sonra orada. Hadi ya Allah bismillah. Allah belanı vermeye. Of. O bıçaklar var ya, o bıçaklarım. O bıçaklar çok sivri. Bu oyunu yapanın ben. Neyse. Ya ya abi ya abi ağlayacağım ya. Bu ne? Bunu da geçemem şimdi. Vallahi geçtim. Hadi geçtim. Hadi geç. Geçtim. Ya abi ya. Ya ben bunu nasıl geçeceğim ya? Neyse geçeceğiz artık. Sıkıntı yok da. Atla atla. Atla. Lan atlasana. Hı? Ya Allah Allah. Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ya. Tamam öldüm. Ha ha ha. Öldüm.
Kafayı yiyeceğim ya. Kafayı yiyeceğim ya. Ya abi ya. Bu bölümü geçmem lazım. Neyse burada yıktık. Ya of of. En zor Mario oyunuymuş. Çok basit lan abi. Abi bu video on dakikayı geçmemeli. Ben de bunu geçmeliyim ama. Hiçbir şey demiyorum. Direkt ben oturdu heves. Hevesli zaten Mario'ya. İyi ki de geçmemişim. Çünkü o mantar çok salakça bir şey. Ondan sonra Agario videosu gelebilir. Tabi hangisi önce gelir bilemiyorum. Lan iki tane nasıl çıkıyor ya oradan? Ha, şimdi anladım. Orayı da çözdük. Ya ne yapıyorum ben ya? Tamam abi tamam, ben kafayı yedim bu oyun sayesinde. Neyse. Bir şey deneyeceğim.
Tamam oturuyorum ha. ha. Bu ikinci bölüm çok zor. Abi, abi ağlamak istiyorum ya.